Günaydın arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu sabah erkenden kalktım, saat şu anda 7. Çünkü Nevşehir'e gideceğim. Size bir kuşlarımı göstereyim. Bir son olarak kuşlarımıza bakalım. 1,5-2 ay sonra geri geliriz. Erkeğimiz şöyle net çıkıyor mu? Yine güzel bir yeşil. Aslında ben yeşili sevmezdim ama bu kuş sayesinde ilk defa bir yeşil kuş beslemiş oldum. Ama daha önceden de arkadaşıma bir yeşil kuş almıştım. Ortak almıştık. Ama onu pek besleyemedik. Nasip olmadı. Bu arada arkadaşlar 5 tane de yumurtamız kaldı. Hepsi dolu. 4-5 güne çıkarlar. Benim odamın altı boş arkadaşlar. Yani taşınmışlar. Şu cephe de boş. Yani iki cephem boş benim. Bir de bir altım boş. Bu yüzden odam biraz soğuk oluyordu benim. Hani buna bağlı olarak ne zaman çıkar? Bir 4-5 gün. Bilemediğin 6 gün sonra çıkar. Ama çıkmaya başlama tarihi 4 günden sonra. Herhangi bir gün olabilir yani. 4 günden sonraki bir gün olacak. Bunun haricinde yani şu anlık durum bu. Bu 4 gün sonra çıkar. Ondan sonra bunun yavrularından dişisini alıp buraya atabilirim. Mesela bundan da ilkbahara kadar, o zaman dişisi 4-5 aylık olur. Bundan yavru alırız. Öyle bir şey yapabiliriz. Öyle bir düşüncem var. Ya da geldiğimde güzel bir sağlam bir dişi bulursam o da güzel olabilir. Peki neden bunun yavrusunu buna vermek istiyorum? Şimdi iyi kuşların yavrusu iyi oluyor arkadaşlar. Bu yüzden hani bunun yavrusunu buna verirsek daha çok yavru alabiliriz. Böyle bir düşüncem var açıkçası. Sizlere bir son kez yumurtalarımızı gösterelim. Genelde açmıyorum yuvayı ama çık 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 çık. Anne yavrular yumurtalarını bırakmak istemiyor. Gördüğünüz gibi 5 tane arkadaşlar. 5'i de dolu maşallah diyelim. Hepsi dolu. Umarım hepsi sağlıklı bir şekilde çıkar. Şöyle kilitleyelim de. Dediğim gibi 5'i de dolu. Umarım 5'i de çıkar. Ben baktım hepsi kanlanmış, damarlanmış. Bayağı da bir güzeldi. Hani şu an baksam hepsi hani bugün bu doğdu, bugün bu yumurta çıktı diyebiliriz. Çünkü şimdi bunu çok yumurta aldığınız zaman ne oluyor? İçindeki hani damarların çokluğuna göre günleri tahmin edebiliyorsunuz. Bu da güzel bir tabii şey, bilgi. Ya benim en çok sevdiğim dişisi ya. Dişisinin acayip güzel bir rengi var. Limon. Limona bir uçurma videosu çekecektim, olmadı. Dün acayip kendimde değildim. Bayağı bir yorgunum, uyumuşum, kalkamadım bir daha. Yoksa limona bir uçurma videosu çekecektim. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Yavrular çıktıkça ben evden video isteyeceğim. Sizlere paylaşmak için kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.